Upayım.
Kim Fenerbahçeli ise oyunu başlıyor. Bakalım hangisi Fenerbahçeli olacak.
Ayaz abim kamerada gözüküyor mu?
Kim Fenerbahçeli ise otursun.
Kalk.
Kim Fenerbahçeli ise bana baksın. Kim Fenerbahçeli ise ayakta dursun.
Ayaz, hepimiz aynı şekilde oturuyoruz.
Kim Fenerbahçeli ise havaya baksın.
Bak yere bence yok.
Kim Fenerbahçeli ise otursun. Kim Fenerbahçeli ise oynasın. Kim Fenerbahçeli ise parkenin üstünde dursun. Kim Fenerbahçeli ise gülsün. Kim Fenerbahçeli ise çirkin olsun. Kim Fenerbahçeli ise koltukta otursun.
Yere oturabilir miyiz ben?
Kim Fenerbahçeli ise bana yakın dursun. Kim Fenerbahçeli ise kapıya yakın dursun.
Ben buradayım.
Kim Fenerbahçeli ise koltukta otursun.
Oturmuyorum.
Oturmuyoruz.
Kim Fenerbahçeli ise yere bassın.
Herkes aynı şekilde oturuyor.
Kim Fenerbahçeli ise koltukta otursun.
Yere oturabilir miyiz dayı?
Ben de oturuyorum.
Tabii oturabilirsiniz, yere oturabilirsiniz. Koltukta otursun dedim.
Velololel.
Kim Fenerbahçeli ise otursun.
Oturmadım. Kalktım hemen.
Kim Fenerbahçeli ise ayakta dursun. Kim Fenerbahçeli ise bana yakın dursun. Kim Fenerbahçeli ise kapıdan çıksın.
O tarafa gitme. O tarafa gitme, nasıl görecekler?
Kim Fenerbahçeli ise parkenin üstüne bassın.
Kapılardan, çizgilerden dışarı çıkmak yok.
Tamam da parkenin üstüne baksın.
Tamam. Parkenin üstü halı var burada. Halı parke değil.
Oraya basabiliriz mi?
Kim Fenerbahçeli ise otursun.
Kendimi yerden yere...
Kim Fenerbahçeli ise bana baksın. Kim Fenerbahçeli ise duvara baksın.
O taraflarda
Kim Fenerbahçeli ise bana baksın.
yere bakın.
Kim Fenerbahçeli ise yere baksın.
Tavana.
Kim Fenerbahçeli ise ayakta dursun.
Oo.
Kim Fenerbahçeli ise otursun. Kim Fenerbahçeli ise ayakta dursun. Galatasaray formalı. Bak sen Fenerbahçeli yapacağım ben.
Biraz da onları çek ya.
Onları da çekeyim zaten. Kim Fenerbahçeli ise otursun.
Kim Fenerbahçeliyse oynasın. Kim Fenerbahçeliyse bana yakın dursun. Galatasaraylı bana yakın biraz.
Kapıdan dışarı gitmek yok.
Kim Fenerbahçeli ise elinde şişe olsun. <laughs> Lan yere niye attın lan? Kim Fenerbahçeli ise ayakta dursun. Aha, Galatasaraylı Fenerbahçeli olmaya çok yakın.
Ya niye bana
Baba, Ayaz abim ya da Erim kaç? Biz kaç olduk?
Saymıyorum.
Saymıyorum.
Kim Fenerbahçeliyse otursun.
Bayağıdır oynuyoruz bu oyunu.
Evet.
Bu oyun bitmeyecek.
Kim Fenerbahçeli ise televizyona yakın dursun.
Tamam.
Kim Fenerbahçeli ise
Perde olur.
Kim Fenerbahçeli ise bana baksın.
Kim Fenerbahçeli ise aptal olsun.
Öyle bir şey olmaz. Kim Fenerbahçeli ise ayakta dursun.
Aa!
Aha! <laughs> Bu Fenerbahçeli olmaya aday.
İttiriyor.
Erim.
Şimdi çok hata yaptı.
İttiriyor.
Çok ittiri mittiri olayı yok. Sen böyle bu 3 oldu. Bu 3 oldu. Herhalde Fenerbahçeli olacaksın. Bu formanı değiştireceğiz.
Hayır, üç değil, üç değil.
Ben içimden sayıyorum.
Değil mi o?
Ben içimden sayıyorum.
Asel kaç?
Kim Fenerbahçeliyse otursun. Erim bir daha hata yaparsa Fenerbahçeli oyunu kazanacak. Fenerbahçeli olacak. Galatasaray formalı olanı. Kim Fenerbahçeli ise bana baksın.
Bakma.
Ya vuruyor ama ya vuruyor. Bir yerime vuruyor.
Kim Fenerbahçeli ise konuşsun. Kim Fenerbahçeli ise ayakta dursun. Kim Fenerbahçeli ise bana baksın. Kim Fenerbahçeli ise parkenin üstünde dursun.
Parke burası parke değil ki.
Bak çözdün olayı ha.
Ben de burada duruyorum.
Kim Fenerbahçeli ise ayakta dursun.
Bir anda zıplayacağız işte koltuğa.
Kim Fenerbahçeli ise otursun.
Saat 8.30.
Kim Fenerbahçeli ise ayakta dursun.
Herkes ayrı koltukta.
Aha.
Herkes ayrı koltukta.
Aha.
Mini.
Mini Fenerli.
Ve kazanan babam. Fenerbahçeli ayakta durdu. <laughs> İkinci Erim. Galatasaray formalı da Fenerbahçeli.
Hayır. Ben birinci miyim?
Ve videomuz burada bitiyor.
Ve mini
El sallayın. Karşıma geçin.
Kaçım.
Karşıma geçin.
Ben kaçtım.
Karşıma geçin. Kalkın ayakta.
Ben kaçtım.
Karşıma geçin hadi Erim, Ayaz.
Hadi.
Kalk hadi. Bir dahaki video için el sallayın. Hoşça kalın. Ayaz.
Yeah.